Bigezenadam'dan herkese merhabalar. Yeni rotamız Azerbaycan. Herkese iyi seyirler.
Uzun bir aranın ardından Bigezenadam'dan herkese merhabalar. Umarım herkesin bayramı çok güzel geçmiştir. Aslında şu anda benim için Arife günü ama büyük ihtimalle kayıtlarımız bayramdan sonrasında hazır olacağı için siz bu videoyu bayramdan sonra izleyeceksiniz. Bugünkü yolculuğumuz kardeş ülkemiz Azerbaycan Bakü şehri olacak. Normalde kendim gezerim fakat zaman kısıtlaması olduğu için turla gitmeyi tercih ettim. Turla gitmenin avantajları ve dezavantajları var. Avantajı, hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Burada yemek yediyorlar, yemek yiyorsunuz. Burada kal diyorlar, kalıyorsunuz. Şu kadar saat gezin diyorlar, geziyorsunuz. Tabii dezavantajı da var. Dezavantajı da biraz koştur koştur gezmeniz. Koştur koştur olduğu için o ülkenin, o şehrin dokusunu yeteri kadar hissedemeyebiliyorsunuz. Şu anda saatlerimiz yaklaşık olarak yirmi iki kırk gösteriyor. yirmi üç kırkta da uçağımız kalkıyor. Yaklaşık üç saatlik bir yolculuğumuz olacak. Azerbaycan Bakü'den görüşmek üzere. Yaklaşık iki saat elli dakikalık yolculuğun sonunda Bakü'ye varmış bulunuyoruz. Şimdi buradaki rehberimizi arayacağız ve otelimize doğru geçişimizi yapacağız. Rehberimizle buluştuk. Şimdi kuzu gibi peşinden gidiyoruz. Oradan da transfer aracımıza bineceğiz. Saatlerimiz buranın yerel saatine göre dörde yaklaştı. Şimdi servisimize biniyoruz. Yaklaşık yarım saatlik bir yolculuğun ardından otel odamıza geldik. Otel odamız gayet güzel. Odamız bu şekilde. Banyomuz bu şekilde. Ama daha güzeli balkonumuzda güzel bir deniz manzarası var. Şu anda artık gün aydınlanmaya başladı. Sadece daha yolda gelirken heyecanlanmaya başladım. Yollar çok geniş, binalar çok modern binalar var. Eski ve bakımlı binalar çok fazla. Bakalım yarın neler göreceğiz. Güzel bir Bakü sabahından herkese günaydın. Yaklaşık dört buçuk gibi girişimizi yapmıştık. Saatlerimiz şu anda on buçuğu gösteriyor. Kahvaltımızı yaptık. Yaklaşık yarım saat sonra rehberimizle buluşacağız. Manzaramız da Hazar Gölü, namıdiğer Hazar Denizi manzaralı. Ee, burası dünyanın en büyük gölü bildiğiniz üzere. Azerbaycan, İran, Türkmenistan, Kazakistan ve Rusya'ya da Komşu bir göl. Bakalım bugün nereleri gezeceğiz? Evet, otelimizin önüne geldik. Rehberimizi beklemeye başladık. Şansımıza hava biraz kapalı. Aslında kapalı olması daha güzel çünkü hava çok sıcak değil. Rahat rahat gezebileceğiz. Bunun haricinde bir diğer şansımız da turda sadece altı kişi bulunması. Bu da aslında V I P tur gibi bir şey oluyor bizim için. O da çok güzel oldu. Aracımız ve rehberimiz geldi. Şimdi turumuza yavaş yavaş başlıyoruz aracımızla bu şekilde. Yaklaşık yarım saatlik bir yolculuğun sonunda Yanardağ'a geliyoruz. Adı da direkt zaten Yanardağ. Burada metan gazı çıkışı oluyor ve sürekli yanan bir alev var. Birazdan gideceğimiz ateşgah olarak geçen yerle beraber buranın girişi on beş manata geliyor. Türk parası olarak söylemeyeceğim çünkü sürekli değişiyor. Evet, ateşin burada da genelde Hintliler şöyle paralar koyarak artık bir ritüel mi diyeyim gerçekleştiriyorlar, dileklerini mi diliyorlar. Böyle yanan ateşin hemen üstüne paraları koyuyorlar. Yanardağ'a geldiğinizde aslında sizi karşılayan manzara şöyle ufak bir tesis ve yanan ufak bir ateş oluyor. Onun haricinde de şehir manzarası olduğu söyleniyor. Şimdi bakalım şehir manzaramız var mı yok mu? Nasılmış şehir manzaramız, onu da görelim. Evet, yukarı çıktığımızda da bizi şehir manzarası karşılıyor. Şehir manzarasını da hemen size göstereceğim. O da şu şekilde. Yani açıkçası bence pek de bir numarası yoktur. Evet, şimdi buradan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Şimdiki yolculuğumuz da Bakü Ateşgahı'na oluyor. Yaklaşık olarak yarım saatlik bir yolculuğumuz olacak. Bakü Ateşgahı'nda görüşmek üzere. Şimdi de Ateşgah Mabedi'ne geldik. Burada genel görüntümüz şu şekilde. Hediyelikçiler var. Birazdan da mabede girişimizi yapacağız. Burası hakkında da ufak ufak bilgiler vermeye başlayayım. Burasının Bakü şehrine uzaklığı yaklaşık olarak otuz kilometre. Dünya üzerindeki üç Mecusi tapınağından biri. O yüzden de çok nadir ve özel bir yer diyebiliriz.
Evet, burada da genel olarak şöyle anlatayım. Dört tarafı duvarlarla çevrili bir yere giriyoruz. Tam ortasında ateşgahımız var. Burası eskiden kendi kendine yanıyormuş fakat sonradan söndüğü için son aldığım bilgilere göre artık normal doğalgazla müze olarak sürdürüyorlar. Etrafında da çeşitli odalar var. Tarihi bilgiler var. Bazıları Hinduizmle ilgili, bazıları Zerdüştlerle ilgili. Çünkü burası birçok aslında medeniyete de ev sahipliği yapmış ve kutsal sayılan bir mabet. Şöyle yanan ateşimiz. İnançlar dünyanın her yerinde değişik değişik. Bu ateşgahın çevresindeki odalarda da çeşitli eserler var ve bazı bilgiler ile bilgilendirme yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Burada da büyük ihtimalle bir dini ritüeli canlandırma yapmışlar maketlerle. Odalarda böyle böyle değişik değişik konseptlerde bilgiler alabiliyorsunuz. Burası da böyleydi. Üç inanç için önemli olan, dünyada sadece üç tane kalan yerlerden bir tanesi. Burası için önemli. Ama buraları gördükçe aslında bizim elimizdekilerin ne kadar değerli olduğunu daha çok görüyorsunuz. Ve son bir kez şöyle bakalım. Şimdi nereye geldik? Haydar Aliyev Müzesi'ne geldik. Müzesinin önündeki I Love Bakü'süne geldik. Burası bayağı popüler. Herkes burada fotoğraf çekinmek için yarışıyor diyebilirim. Ama açıkçası burada beni asıl etkileyen şey Azerbaycan'da çevreyi o kadar güzel düzenlemişler ki size anlatamam. Eski Sovyet yapılarıyla modernlik o kadar güzel buluşmuş ki Gerçekten çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor şehir yapısı olarak. Yolları çok geniş ve her yer tertemiz diyebilirim. Bu arada rehberimizden aldığımız küçük bir bilgi. Buranın dizaynı onun imzasından geldiğini söyledi. O yüzden bu binanın mimarisini bu şekilde yapmışlar. Bu da küçük bir bilgi. Burada iki tane müze var diyebilirim. Bir normal müze, bir de araba müzesi varmış. Sizlere göstermek için ikisini de aldım. Klasik araba için biletlerimiz on manat. Normal müze ve sergi için de on beş manatlık bir fiyatımız var. Bunun haricinde size bir de bozdurduğum manatları göstermeye çalışacağım. Şöyle göstereyim. Bakın bu on manat. Şöyle arkasında gösterelim. Bu beş manat. beş manatın tipi güzelmiş. Ee, çok fazla da alamadığım için diğerlerini gösteremeyeceğim ama bu da bir manat. Güzelmiş. Müzik aletleri, notalar falan var. Banknotlarımız da bu şekilde. Müzemize girişimizi yaptık. Yavaş yavaş sizlere de göstereceğim. Müzenin içerisinde önemli yapıları gösteren maketler olan da bir bölüm var. Bu şekilde maketlerini görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Farklı farklı binaları ziyaret etmediğiniz ya da etmeyi düşündüğünüz yerleri buradan bakıp da ziyaret de edebilirsiniz. Azerbaycan'da olan ikonik yerlere maketleri yer alıyor. Evet, burada da sanat ayağına bize bütün meyveleri, sebzeleri bir güzel dayamışlar. Gözüm Mısırlı heykeli arıyor. Nerede benim Mısırlı heykelim? Su fışkırtan. Yani aslında biraz da sizlere göstermek için geldim buraya. İçinde ne var ne yok. Gelmeyi düşünürseniz boşa girmeyin ya da hoşunuza gidiyorsa girin diye. Burada böyle bir modern sanat bölümü var. Şimdiki bölüm ise müzik aletleriyle ilgili bir bölüm. Aslında bu bölüm müzik severlerin ilgisini bayağı çekecektir. Çünkü burada mesela bizden tambur var. Bu da Afganistan tamburuymuş mesela. Burada çok çeşitli çalgılar var. Hepsini büyük ihtimalle göstermem çok zor olacaktır. Şöyle genel olarak bir göstereyim ben size o arada. Ama gerçekten çok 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 güzel enstrümanlar var. Müzik severler buraya bayılacaktır.
Buradaki bölümümüzde kukla. Burada yine birbirinden farklı değişik yapılarda kuklalar var. Ve bunlar gerçekten emek verilmiş, ince ince düşünülmüş, yapılmış kuklalar. Normalde bu tarz şeylere çok ilgim olmasa da açıkçası çok hoşuma gitti. Yani şunun tipe bak. Benim akraba işte bu. Burada buluşmak varmış akrabamla. Gösterecek çok şey var ama hepsini gösteremiyorum ne yazık ki. Bir bölümde kuklalar vardı. Bu bölümde de yine modern sanat heykelleri var. Burası da yine büyük bir bölüm. İçinde yüzlerce bu şekilde heykelimiz var. Ufak ufak göstereyim aslında şöyle. Çok da sizleri sıkmadan. Mesela bizi karşılayan heykelimiz bu şekilde. Bu tarz heykellere ilgi duyanlar müzeyi ziyaret edebilirler. Bir kat daha yukarı çıkıyoruz. Bakalım burada bizi neler karşılıyor. Burada da bizi sanırım tablolar karşılayacak. Yine modern sanat tabloları. Modern sanat biraz beni bozuyor. Ben eskiciyim. Gelenekselciyim biraz da. Eski olsun abi. Eski kıymetlidir. Belki bunlar da eskiyince kıymetli olur. Burada da böyle bir takım eserler yer almakta. Abinin palyaçolarla ilgili ciddi bir sıkıntısı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Kötü bir anısı olabilir. Çünkü tüm tablolarda var. Birazcık da Alice Harikalar Diyarı'ndan etkilenmiş galiba. Ama güzel, tatlı tablolar. Bu katımız da böyleydi. Evet, müzenin bir bölümünde de çok da uzak olmadığımız bir şey var. O da nedir? Halılar. Burada birçok halı mevcut. Meraklısı gelip bakabilir ama tabii biz de bir halı cenneti ülke olarak ilginizi çeker mi, ne kadar çeker bilmiyorum. Ama desenleri güzelmiş. Klasik otomobil sergimize geldik ve gözlerim kamaştı diyebilirim. bin sekiz yüz doksan iki model bir araçla açılışı yaptık. Oo. bin dokuz yüz on model bir bıyık. Ve burada bayağı fazla klasik araba var. Müzikler de klasik ruhu yansıtıyor. Of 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 işte. İşte hayran olması bir araba daha. Dodge Charger bin dokuz yüz yetmiş model.
Ve hemen bir Mustang. Bakayım. Evet, Mustang. bin dokuz yüz altmış yedi model. bin dokuz yüz yirmi dört yılından kalan bir yangın söndürme aracı. Görünce dayanamadım. Çekip göstermek istedim. Araba müzemiz de bu şekilde. Burası gerçekten beni çok fazla etkiledi. Klasik araba severlerin kesinlikle uğraması gereken bir yer. Yani müzeye, sergiye uğramasanız da klasik araba hayranıysanız buraya mutlaka uğrayın.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı bir sonraki bölümde. Takip edip abone olmayı unutmayın.